Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün LOL suprice paketi açıyoruz. Evet, bunu geçen de almıştık ama açamamıştık. Bakın tableti de bu oyunu indirdik. O oyun başladı bile. Hemen geri çıkalım. Evet, burada divacığımız var. Evet, şimdi bakın bu paketin içinde hangi loller var? Bu lol manyetik. Böyle normal buzdolabına falan yapıştırabiliyorsunuz ya da manyetik alanlara yapıştırabiliyorsunuz. Bu kutunun içinde hangi loller varmış? Hadi hep birlikte görelim. Aa, bak şimdiden görmeye başladık bile. Bakın şu kız burada var. Gördünüz mü? Bu LOL'un adı neydi? Evet, ben birkaç tane LOL'ün ismini biliyorum ama hepsinin ismini maalesef bilmiyorum. Şunu biliyorum mesela. Bu divacığım. Divacığım var mı acaba içeride? Çok merak ediyorum. Hadi açalım bakalım. Evet, neymiş? Manyetik figürler. LOL manyetik figürler. Şu kıza da bayılıyorum. Hop, dökülelim bakalım. Evet, LOL yağmuru. Ah, şu kız bu Rocker mı? Hayır, bu Rocker değildi. Bu başka bir şeydi. Oo, Azra bu Rocker'a bayılıyor. Ama bu Rocker değildi galiba. Aa, Diva'mız çıktı bile. Divacığım çok tatlısın ya. Hemen de kendini gösterdin değil mi? Bak Diva çıktı. Acaba oyundaki bütün bebekler çıkacak mı? Bu oyunu da Azra uzun zamandır oynuyordu. Yani çok eskiden oynuyordu. Uzun zamandır oynamıyordu. Şimdi biz bu manyetikleri aldıktan sonra tekrar bu oyunu oynamaya başladık. Siz de indirebilirsiniz, yükleyebilirsiniz tabletinize ya da telefonunuza. Evet, Divacığım çıktı. Ah, bu kız. Şu kız. Bakın şu kız kutuda da vardı. Kutu neredesin? Kutuyu da şöyle şu tarafa koyalım. Bakın kutuda bu kız da vardı. Evet. Tam 30 parçaymış. Bakın gördünüz mü? Tam 30 parçaymış. Bu kız da çıktı. Bakın şu oyunu yes diyelim. Bu bebekler acaba burada çıkacak mı? Çok merak ediyorum. Bakın burada neler varmış. Ha, burada bak bebekler. Oyun kazandıkça burada bebekler çıkıyor. Mesela bu az bir oyun kazandığında şu bebek çıkmış. Evet. Bu tatlı kızı. Bunun sizin isimleriniz nelerdi ya? Dur dur bulacağım ben sizin isminizi. Aa, bu Cosmic Queen. Tamam, seni hatırlıyorum. Bakın bu Cosmic Queen. Bu Diva. Divacığım zaten LOL deyince LOL'ün simgesi. Bu Diva. Bu da Cosmic Queen. Ah, bu ben seni Rocker zannediyordum ama sen Rocker değilsin ya. Hangisiydin sen? Heh, Rocker burada. Azra'nın favorisi olan Rocker. Aa, Azra'yı da çağırayım da Azra da gelsin. Rocker çıktığına çok sevinecek. Vay, bir dakika çağırıyorum. Azra! Azra!
Azra bak, Rocker çıktı anneciğim. Senin en sevdiğin.
Tamam. Tamam.
Oyunu açsana bana. Evet, burada da Bee var. Bunun da adı Bee'ydi galiba.
Bee Queen.
Evet, Bee Queen, evet.
Queen Bee. Queen Bee.
Ha, Queen Bee, aynen öyle. Queen Bee olmasının sebebi bakın kıyafeti arı gibi.
Ha?
Gördünüz mü? Arı çizgileri var.
What?
Queen Bee.
Bunu kim açtı?
Ha, bunu ben açtım annem. Yani bakın kazandığımız oyunda hangi bebekler çıktı diye açtım. Buradan Rocker'ı bulsana anneciğim.
Tamam.
Bak bu da çıktı. Bu kızın adı neydi? Cosmic Queen. Bunun ismini biliyoruz.
Cosmic Queen.
Bu Divacığım. Sonra Rocker zaten Azra'nın favori olduğu için Rocker unutmak mümkün bile değil.
Rocker. Rocker girl. Rocker o.
Bu da Rocker'ın kardeşi galiba.
Aa, bu Rocker bu. Ama kazanmadık.
Aa, Rocker. Aa, evet. Rocker burada bakın. Daha Rocker'ı kazanmadık. Bu da Rocker'ın kardeşi olsun ya.
750 lira.
Canım sen tam bir Rocker'ın kardeşisin.
Aa dur, bunu alayım mı?
Al. Paran var mı?
Var.
Wow, bak bak. Aa, bir de şimdi böyle toptan çıkıyor, tamam mı? Sonra buna burada ne diyor? Yani su işte biberonunu içip aynen öyle ağlayacak mı?
Su veriyoruz. Ne yapıyor? Bence tükürecek.
Tükürecek mi? Aa, tükürdü.
Tükürdü.
Evet.
Bir keresinde de altına yaptı bir tanesi de.
Rocker tükürdü. Evet, aynen altına yaptı. Bu Bee'nin de adını biliyoruz. Queen Bee miydi? Ya da Bee Queen miydi?
Queen Bee.
Evet canım, senin adını bilmiyorum ben.
Bu. Rocker bu.
Evet, Rocker çıktı. Şu da bizim şey mi ya? Diva mı? Diva'ya çok benziyor.
Diva, evet Diva o.
Ama eteği yok. Diva mı o? Evet, Diva. Diva'yı satın alamıyor muyuz?
Ama param yetmiyor.
Evet, Diva sanırım çok pahalı.
Evet.
Aynen öyle.
2000 lira, benim 567 liram var.
Oo, bu da profesör kız mıydı canım, senin adın neydi? Bir de bunların köpüşleri de var.
Black tie.
Aa, bu Black.
Tie.
Tamam. Evet. Bir de bunların köpüşleri var.
Evet.
Bunu çok Azra sen sevmiyorsun galiba, değil mi bunu?
Tamam. Hayır, hiç sevmiyorum. O erkek gibi ya. Ama bu Queen'miş.
Evet, erkek bebek gibi. Bakın bunun da burada resmi var. Burada olanların hepsi bunun içinde var galiba gerçekten.
Hayır.
Bakalım başka neler var. Wow!
Bunun adını bilmiyoruz.
Bu derece almış galiba bir yarışmada. Aynen öyle, bunun adını bilmiyoruz. Aa, bu ne? Bu suymuş.
Ben de buradan diğer rocker'ı bulmaya çalışıyorum.
Aa, burada da tatlış bir tane bir şey var. Ama bu çok küçük. Bu baby bu. Baby gibi gözüküyor.
Hayır.
Baby değil mi bu?
Hayır bak. Boyları aynı.
Evet. Bunların da köpüşlerini de bulalım, sıralayalım. Tamam mı? Sonra dolaba yapıştıralım.
Ha.
Bu şunun kardeşi gibi bakın. Öyle değil mi gerçekten? Bu normal divanın kardeşi gibi. Sonra şu da bulmuş muydum?
Ben buldum ya.
Bu da Rocker'ın kardeşi gibi. Aa, köpeciğini buldun mu? Hii, Rocker'ın köpüşü. Evet.
Arkadaşlar
Bunlar sanki aynı bir aile. Rock ailesi.
benim bir tane Kitty Queen vardı.
Dur. Şunu da açalım.
Ama Kitty Queen kayboldu.
Aa, bu burada da görseli de vardı.
<gasps>
<clears throat> Evet. Aa, bakın ne çıktı?
Çok güzel.
Renk.
Bu ne?
Pranksta.
Pranksta. Hiç de duymamıştım bunu ben.
Pranksta. Ben de.
Ya sizin aileleriniz nerede? Bu senin mi? Evet, saçlarımız çok benziyor.
<clears throat> Çok güzel bunlar ya.
Bu bunun mu Azra? Saçları aynı.
Evet bak. Saçlarında değil bak burada.
Evet, bunları eşleyelim biz. Hepsini birlikte görün, tamam mı? Eşleyelim, neler çıktı? Bunları bir dizeleyelim.
Evet.
Buzdolabına mı yapıştırsak acaba?
Tamam burada gösterelim sonra şey yapalım.
Evet, hepsine bakalım. Eşleyelim. Sonra da buzdolabına yapıştırmaya gidiyoruz. Hepsi birbirinden harika. Lol suprice. Evet, bakın köpüşlerini bulduk.
Arkadaşlar ben de Rocker'ı buldum.
Eşledik. Evet, şunun adı neydi ya? Şunun adını Azra biliyor musun? Bulabilir misin?
Bilmiyorum.
Evet, şunu da bulduk.
Tamam.
Bu Diva'nın kardeşi diyorum ben buna. Bu Rocker'ın köpüşünü Azra zaten bulmuştu. Şunun adı neydi? Evet, bu da hepsinin bakın köpüşlerini eşledik. Bunları birazdan dolaba yapıştırmaya gideceğiz. Ah canım, siz derece mi aldınız tatlım? Çok güzelsiniz. Divacığım, senin köpüşün yok mu?
Şu Miss Baby, Miss Baby bu.
Bu Miss Baby. Evet, şu pembe saçlı.
Bakıyorum.
Ben şimdi burada isimlerini bildiklerimiz. Şimdi hepsinin ismini size tek tek söyleyeceğiz. Bunun adını Azra biliyordu.
Hı hı. Black Tie bu.
Evet, bu Black Tie. Divacığım Black Tie. Ondan sonra bu Cosmic. Cosmic Queen.
Queen.
Aynen öyle. Evet, bu Missy Swag.
Missy sever ki sen çok böyle şey sokak kızı gibi duruyorsun.
Evet. Tam bir sokak stili var Missy Swag. Ondan sonra şöyle şu kızın adı neydi? Bu Funky mi?
Hayır. Bu şu şey neredeydi?
Bu Funky.
Bu funky bu.
Bu. Bu. No, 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 no.
Bu.
Bu. Bu Funky.
Aa.
Evet, eminim bu Funky kesinlikle.
Aa evet o funky.
Evet, bu Funky. Bu zaten biliyoruz.
Hı hı.
Bu da <laughs> sen Diva'nın kardeşi ol. Ben şunun ismini çok merak ediyorum.
Bu da şey Garage Girl.
Hayır, hayır. Bak şimdi. Bu o değil.
Garage Girl bu.
No, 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 no. No, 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 no.
Ben buldum bunu tabletten.
Evet, evet, Grinch Girl'müş bu. Evet, Grinch Girl'müş.
Evet.
Aynen öyle.
Arkadaşlar burada Rocker'ı buldum.
Evet, Azra burada Rocker'ı buldu. Bu çok eğlenceli bir oyun.
Evet.
Bunu tabletinize indirebilirsiniz. Bu magnetleri de alıp oynayabilirsiniz. Biz çok beğendik. Hem de fiyatı çok uygun. 39.90 mıydı? Öyle bir şeydi.
39.99 yani 40 lira.
Evet, aynen öyle. Yani 40 liraydı. Hepinize iyi eğlenceler.
Ay benim annem yok.
Aa, seninki nerede?
Kaybettim.
Ya şu an biz yeni paketi <laughs> kaybettik. Açtığımız gibi kaybettik. Aynen öyle.
Yok.
Görüşürüz. Sen anneni bulacağız yavrum. Sen merak etme.
Tamam.
Hadi anneni bulur. Videonun sonuna ekleriz. Tamam mı tatlım?
Tamam.